Şimdi gelelim İklim Bayraktar meselesine. Ondan sonra Yavuz Ağıralioğlu ile ilgili de bazı şeyler söyleyeceğim. Geçenlerde Muharrem İnce ile ilgili yayınladığımda, daha doğrusu muhalefetin içerisindeki Truva atları ile ilgili yayınladığım videoda bir kısımda İklim Bayraktar'dan bahsettim. Sonrasında İklim Bayraktar meselesi üzerine biraz daha düşününce, o döneme falan bakınca İklim Bayraktar'a aslında haksızlık ettiğimi de bir yönüyle düşündüm, değerlendirdim kendime göre. Çünkü baktığımızda İklim Bayraktar hakkında, daha doğrusu o dönemki olaylar hakkında yaklaşık 36 bin tane haber yapılmış. Her yer web siteleri, onlar bunlar pek çok haber yapılmış. Fakat orada başka figürler de var. İşte Soner Yalçın var, Muharrem İnce var, Nedim Şener var. O dosyanın içerisinde bayağı bir isim var. Bu isimlerin, yani o erkeklerin hiçbirisine hiçbir şey olmamış. Hatta şu an daha iyi konumdalar. Ekonomik olarak daha iyi noktadalar. İnsan içine çıkıyorlar falan. Bir tek bütün fatura İklim Bayraktar ödemiş. Bu çok enteresan değil mi? Ve bunlar böyle duruşma sürecinde vesairede ve medyadaki ağları da var bunların hepsinin çok güçlü biçimde. Bütün bu işte ihaleyi İklim Bayraktar'ın üzerine yıkmak için inanılmaz biçimde organize biçimde çalışmışlar. Ve baktığımızda o dönem mesela Uğur Dündar İklim Bayraktar'ı yabancı devletlerin kontrolündeki ajan olarak suçluyor İklim Bayraktar'ı ve o da TV çalışanı normalde o dönemde İklim Bayraktar. Niyeyse herkes, Soner Yalçınlar, bütün o ekip, Yılmaz Özdiller, onlar bunlar hepsi bütün fatura İklim Bayraktar'ın üzerine kesiyorlar. Diğerlerinin hepsi yola rahat biçimde devam edebilsinler diye. Ve hakikaten de böyle oluyor, biliyor musunuz? Adamlar o devirde bile, sözde böyle çok yargılandıkları, çok mağdur oldukları devirde bile istedikleri gibi gemilerini yürütüyorlar. Algıyı öyle bir kurmuşlar ki o dönem hükümete yakın medyada, hükümete yakın olmayan medyada hepsinin algısını öyle bir şekilde şekillendirmişler ki tamamen İklim Bayraktar üzerine yüklenmişler. Kendileri tamamen gemilerini yüzdürmeye devam etmişler. Şu anda baktığımızda mesela Muharrem İnce İklim Bayraktar'a geliyor, diyor ki sanki kendisi hiç böyle alkol almıyormuş gibi, sanki kendisinin hiç başka kadınlarla ilişkisi yokmuş gibi. İklim Bayraktar o zaman Oda TV çalışanı işte diyor ki şu an AKP'li bir milletvekili bir tane işte alkollü bir tane mekanda bir kadınla çok samimi bir vaziyette. O milletvekilinin ismini de biliyorum, lazım değil. Ve İklim Bayraktar'a diyor ki bunu haber yap diyor. İklim Bayraktar da ben yapmam filan diyor. Bunu haber yapmam diyor. Sonrasında İklim Bayraktar'ı kendisi de o sırada alkollü Muharrem İnce. İklim Bayraktar'ı arabasını alıyor ve götürüp o mekanda o hadiseyi gösteriyor. Yani o milletvekili o kadınla oturup samimi bir biçimde konuşuyor vesaire. Bunu haber yap diyor. İklim Bayraktar yapmıyor bunu. Çeşitli sebeplerle yapmıyor. Neyse bunu. İşte Muharrem İnce ona köpürüyor. Sonra hadiseler başka biçimde, başka biçimlerde filan çalışıyor. Baktığımızda Muharrem İnce pozisyonuna devam ediyor. Soner Yalçın pozisyonuna beraber yargılandılar onlar o süreçte. Ve işin enteresan tarafı ne biliyor musunuz? İklim Bayraktar o yargılanmada suç unsuru olmadığı için beraat ediyor İklim Bayraktar. Diğerleri yeterli delil olmadığı için beraat ediyor. Sonradan bütün bu yargılanmaların hepsine kumpas filan dendi ya, o şekilde beraat ediyor. Ve fatura hep böyle kadınların üzerine kesiliyor. Ve bütün bu erkek çetesi diyeceğim o çete, içinde Uğur Dündarlar filan bir sürü isim var.
Bunların hepsi bütün ihaleyi kendi adamları böyle korunaklı kalsınlar diye bu kadının üzerine yıkıyorlar. O da böyle savunmasız kalıyor artık, Oda TV'den de işten çıkartılıyor vesaire. Çok savunmasız vesaire kalıyor. Sesini de duyuramıyor aslında. Belki bütün hadiseyi anlatabilecek yetenekte. Hatta bununla ilgili bir kitap yazıyor. Kitabı da toplatıyorlar. Hatta o haberlerle ilgili, o kendisiyle ilgili verilen beyanlarla ilgili, yazılarla ilgili 116 tane dava açıyor. Ve ne oluyor biliyor musunuz? Çok enteresan. Avukatı davalara gidip davaları takip etmiyor. İşte 3 davaya mı vesaire gitmezseniz dava düşüyor ya kendi açtığınız davalarda. Avukatı gidip davalara katılmıyor. Davalara katılmadığını da İklim Bayraktar'a bildirmiyor ve bu davaların hepsi düşüyor. O 116 dava hepsi düşüyor. Hem kadını infaz ediyorlar o işte Uğur Dündarlar, Soner Yalçınlar vesaire. Hem bununla ilgili bu tip yazılar yazıyorlar. Hem sonra İklim Bayraktar bunlara işte yandaş medyada ya da muhalif medyada bunların hepsine dava açıyor. Avukatı ayarlayıp avukat üzerinden de böyle bir mekanizma çevirip İklim Bayraktar'ın bütün bu davalarını da düşürüyorlar. Nihayetinde olayın bütününe baktığımızda İklim Bayraktar bu durumda mağdur pozisyonunda. Asıl o diğerlerinin bütün rolü Muharrem İnceler, Soner Yalçınlar, Oda TV'ler. Yani İklim Bayraktar aslında Oda TV'nin ne menem bir yer olduğunu anlamıyor. Nasıl bir yere düştüğünü anlamıyor. Başka bir şehirden gelmiş vesaire. Anlamıyor oranın nasıl bir motivasyonla yayıncılık yaptığını. Şu an oranın maskesi de düştü. Şu an nasıl işte bu saydığım figürler şu an Tayyip Erdoğan'la birlikte hareket ediyorsa bakın Oda TV de Tayyip Erdoğan'la birlikte hareket ediyor. Soner Yalçın'ın yazılarına bakın, diyor ki ya böyle Tayyip Erdoğan gidecek de ne olacak diyor böyle. Tayyip Erdoğan yeterse yeter ki Tayyip Erdoğan gitsin söylemi doğru değil filan diyor. Böyle tersten Sözcü gazetesinde Soner Yalçın da Tayyip Erdoğan için çalışıyor. Muharrem İnce de Tayyip Erdoğan için çalışıyor. Tuncay Özkan da Tayyip Erdoğan için çalışıyor. Tayyip Erdoğan da onların hepsini görüyor. Oda TV'nin sorunu yok. Soner Yalçın'ın sorunu yok. Soner Yalçın 15 milyon dolarlık villada oturuyor. Levent'te filan. Ya gazetecilikle nasıl oluyor bu işler ya? Maaşla nasıl oluyor bu işler? Gazetecilikle nasıl oluyor bu işler? Muharrem İnce diyor ki ben diyor emekli öğretmenim diyor Muharrem İnce. Ya sen emekli öğretmensin de senin karın nasıl 10 milyon dolarlık Range Rover Vogue'a biniyor? Nasıl oluyor bu iş? Nasıl oluyor? Bunu bir izah et bize. Partinin bu kadar işte faaliyetleri var filan. Bunlar nasıl finanse ediliyor? Sorunca da bir şekilde idare ediyoruz diyor böyle. Geçiştiriyor süreci. Bir şekilde idare ediyoruz diyor. Ondan sonra da diyor ki ben %26 oy alacağım. Nasıl oy alacaksın? İşte geçen sandıklar güvenliği sağlanmadı. Bu sefer güvenliği sağlanacak diyor. Nasıl sağlayacaksın? Senin partinin 85 bin tane üyesi var. Sen her sandıkta adam dahi bulunduramıyorsun. Sandık sayısı zannedersem 126 bin filan. Nasıl sağlayacaksın bu güvenliği? Sen daha her sandıkta bir adam bulunduracak kadar üyen dahi yok. %26 oy alacağım çünkü sandık güvenliğini sağlayacağım. Sonra ikinci tura çıkacak. Yine sandık güvenliğini sağlayacağım. Ben olacağım filan. Hepsi hikaye. Sana bu misyon verildi Muharrem İnce. Sana bu misyon verildi Tuncay Özkan. Sana bu misyon verildi Mehmet Ali Çelebi.
Sana bu misyon verildi Soner Yalçın. Bunlar her devirde iktidarını, misyonlarını, ceplerini, lüks hayatlarını filan devam ettiriyorlar. Bazen muhalif gibi, bazen başka şekilde, fakat bunların standart elit hayatları, lüks hayatları devam ediyor. Baktığımızda fotoğrafın tamamına İklim Bayraktar nerede? İşsiz güçsüz bir tarafta. Yani esas mağdur olan bu. Dolayısıyla bir önceki videoda kendisine bir haksızlık ettiğimi biraz düşünüyorum. Bunu düzeltme babında kayda geçirmek istedim.